Evet, merhaba. DeFactoFit'le beraber yaptığımız Bar Pilates serimizin son haftasındayız. Son egzersizimizdeyiz. Bu sefer kullanacağımız ekipman bir çift küçük top. Ama bunun yerine bir çift dumbbell da kullanabilirsiniz. Veya birer litrelik böyle yarım şişe, hani oluyor ya küçük küçük su şişeleri. Onlardan da kullanabilirsiniz. Hepsi üç aşağı beş yukarı aynı işi yapar. Ama ben bunları çok seviyorum. <laughs> Bu benim çok sevdiğim bir ekipman. Evet, bu sefer bar kullanmadan squatlarımızı yaparak başlayacağız. Ve kollarımızı da öne doğru kaldıracağız. Buna prisoner squat diyor ecnebiler. Ayaklar omuz genişliği civarında açık. Kalçamız geriye, kollar yukarı efendim. yirmi tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Haydi son on. dokuz, sekiz, bırakma. yedi, altı, beş, dört, üç, son iki ve son kez. Huh, harika. Şimdi parmaklar dışarı doğru bakıyor. Eller aşağıda, dizler bükülü aşağıdayken, yukarıdayken yukarı kalkıyor. Bir saniye, benim burada biraz öne almam lazım bunu yer bulmam için. Heh. Ayaklarım dışarı doğru bakıyor. Kollarım aşağıda, yine yirmi tekrar. Hop. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kollar yuvarlak, oval. sekiz, dokuz, on. Haydi on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bu tip kol egzersizlerinde genelde iki elin arasında ağız kadar bir boşluk olur. Son üç, son iki, son kez. Uh, kalçamız da güzelce hazırlandı egzersize.
Topların bir tanesini bıraktım. Bir tanesi elimde. Balede çok sevdiğimiz işlerin yürümesini sağlayan bir sistem vardır. Dört köşe. Ama dört köşeyi şöyle düşünün. Öne, yana, geriye. Sonra buraya götürmeyeceğimize göre ayağı, çünkü burada bar var. Dördüncüsünde yine yana uyguluyoruz. Hem bu sayede matematik olarak bizim için kolay oluyor, hem de egzersizin takibi yönü çok daha pratik yerleşmiş oluyor. Öncelikle topum elimde. İleriye doğru bir adım atacağım. Lunge. Geldim. Sonra yan. Geldim. Sonra geride iki dizim birbirine paralel ve ittim kendimi. Sonra yine yan ve geldim. Hep beraber başlayalım. on beş tekrar. Ön, geldim. Yan, geldim. Geri, ittim kendimi. Yan, geldim. Ön, geldim. Yan, geldim. Geri, geldim. Yan, ittim kendimi. İleri, yan, geri, yan. İşte bu. Üçüncü tekrar. Yan, geri, yan. Dördüncü tekrar. İşte bu. Geri, yan. Haydi beş. Yan, geri, yan. Altı. Yan, geri, yan. Yedi. Yan, geri, yan. Sekiz, bir şey kalmadı. Yan, geri, yan. Dokuz. Bırakma. Yan. On. Yan. Geri. Yan. On bir. Yan. Geri. Yan. On iki. Yan. Geri. Yan. On üç. Yan. Geri. Yan. Son iki tane. Yan. Haydi son kez.
Hu hu. Haydi şimdi diğer taraf. Şimdi aynısı sol taraf. üç, iki, bir. Evet. İleri. Yan. Geri. Yan. İleri. Yan. Geri. Gökyüzünü boyar gibi özellikle yanlarda. Önlerde birazcık önde. Yanlardaysa gökyüzünü boyar gibi. Üç. Yan. Geri. Yan. Dört. Yan. Geri. Uzan. İyice her seferinde gökyüzünü boyar gibi. Gerideyken neydi? Her seferinde kendimizi itiyorduk. Evet, uza iyice. Her seferinde geride ağırlığını ver. İleri, yan, geri, yan. İşte bu. Geride. Son iki. Ve son kez. İşte bu. Huh. Evet. Şimdi daha önceki serilerimizde barı daha fazla kullanıyorduk. Ama bu seride kullanmayacağız. Niye? Çünkü artık biliyoruz bu işleri. Çünkü artık setlere hakimiz. O yüzden biraz daha az bar kullanacağımız bir egzersizle devam ediyorum. Ayaklar birbirine paralel. Öncelikle sağ geride, eller bir önceki seride de kullandığımız gibi tepsi gibi, tepsiyi tutar gibi ve kolu ileriye uzatacağım, bacağı geriye uzatacağım. Hop, bir, geldim. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hadi son üç, son iki, son kez. Haydi diğer taraf. Bu sefer sol ayak geride, sağ önde. Ellerimle tuttum. Toplarımı tıpkı bir tepsi tutar gibi ve uzuyorum. Bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Haydi son beş, dört, üç, hadi son iki, son kez. Şimdi bu küçük toplarımızla biraz da karın çalışacağız. Çok sık dikey karın egzersizi yapılmaz ama bu dikey bir karın egzersizi. Öncelikle kolumu yukarı uzattım. Elimle barımdan destek aldım, sandalyemden destek aldım ve dizimi çekip dirseğime değeceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Haydi son beş, dört, üç, iki, bir. Haydi şimdi aynı egzersiz diğer tarafa. Kol yukarıda, karın içeride. Aldım nefes, verdim ve beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son beş, dört, üç, iki, bir. İşte bu. Şimdi sandalyemize oturacağım bu sefer ve kol çalışacağız. Biraz da aslında nabız düşüren bir şey olacak. Düşünün ki arkasında yumuşak bir müzik. Klasik kol pozisyonları çalışacağız. Zannetmeyin ki çok tatlı bir şey olacak. Öncelikle göbek deliğimin hizasında kollarım.
Buradan boynumdan bir su damlası yuvarlasanız orta parmağımdan düşecek gibi. Buradayken tutuyorum. Karnım içeride, omurgam uzun. Ve kollarımı yana açıyorum. Bu değil, kesinlikle burada. Ve çok sakinim. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet, çok tatlı gözüküyor. Dans etmek de böyle bir şey. Yıllarca yaptığım için hakimim. Göbek deliğinin hizasında kollar, sırtın dik. Bu sefer yukarı, beşinci pozisyon dediğimiz pozisyona kollar yukarıda, yana. iki, üç, dört, sanki hiç omuzlarınız acımıyorcasına. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, son kez. Evet, yine sanki hiç canınız yanmıyormuş, sanki üç beş kiloyu bulmuyormuş gibi egzersiz sonunda. Bu sefer biri yukarı biri yana. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, biri yukarı biri yana, sekiz, dokuz, on, son altı, beş, dört, başı da çevir, üç, iki, bir. Olala, sanki hiçbir şey olmadı değil mi? Gerçek bale derslerinin sonunda hep böyle bir kol pozisyonlarının geçildiği ve selam verilen bir bölüm vardır. Ben bu son videonun sonunu böyle planlamak istedim. Onlar gibi olsun istedim. Öncelikle ayak parmaklarınız dışarı bakıyor. Aralarında da bir ayaktan biraz fazla mesafe var.
Buna iç bacağımı seyirci olarak görmediğinize göre kruvaze deniliyor. Mesleki Fransızcamı da konuşturayım. Öncelikle kollar yukarı, baş yukarısına, yana ve aşağıya. Göbek deliği yukarı, yan ve aşağı iki. sekiz tekrar sadece ama elinizde bu ağırlıkların sekiz tekrardan çok daha ağırlaştığının farkındayım. dört, süper. beş, göbek deliği, kafa, yan. altı, yedi, sekiz. Şimdi buradayız. Bir yana, bir yukarıya. Bir yana, bir yukarıya. Üç, yukarıya. Dört, gülümse. Beş, gülümse. Altı, yedi. Hadi son kez. Oh. Haydi diğer taraf. Yine kurvaze, seyirciye dönük gövdem. Ellerim bacaklarımın biraz önünde. Göbek deliği, baş, yan. Göbek deliği, baş, yan. Göbek deliği, baş, yan. Dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir yana, bir yukarıya. İki ve yukarıya. Üç, yukarıya. Dört, yukarıya. Beş, yukarıya. Altı, yukarıya. Yedi, yukarıya. Hiç kollarınız acımıyor gibi. Sekiz, yukarıya. Huh. O zaman artık bu toplarla işimiz bitti. Şimdi parmakları çektik kendimize. İleriye doğru uzattık. Haydi şimdi sırada diğeri.
Evet. Çek parmakları. Otur kalçanla geriye. Haydi şimdi diğeri. Evet. Parmağın birini çektik. Şimdi sıra diğerinde. Sandalyeniz yakınınızdaysa kullanabilirsiniz. Bale derslerinin sonunda genelde hep bir reverans olur. İç bacaklarınız birbirini kapatıyor. Parmaklar dışarıya bakıyor. Bu topu görmekte fayda var. Önce bir kollarla açalım. Arkaya kapatalım. Başla selam. Hadi bir daha yana uzattık. Arkaya kapattık. Başla selam. Hepinizle bu antrenmanı yapmak benim için bir keyifti. Hepinize sonsuz sevgiler. Ben Göksu Tumaç. Daha sonraki antrenmanlarımızda da DeFactoFit'te görüşmek üzere.